Güven duyacağımı zannetmiyorum. Yani çünkü bunlardan çok farklı olacağını da düşünmüyorum. Çünkü kayadan kopan parça aynıdır yani.
AK Parti'den ayrılan Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Abdullah Gül yeni bir parti kurma hazırlığı içerisinde. 2019 bitmeden artık bu partinin tam anlamıyla deklare edilmesini bekliyoruz. Euronews olarak sokağa çıktık ve bu partiye nasıl bakıyorsunuz diye sorduk. En önemlisi de kurulacak olan bu partiye sokak ne kadar şans veriyor? İşte yanıtlar.
Yeni bir oluşum Türkiye'de pek başarılı olmuyor. Yani çünkü bunu biz zamanında yaşadık. Anavatan Partisi'nde ayrılanlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ayrılanlar.
Ben kendi şahsım olarak güvenmiyorum. Daha önce neydiler, ne yaptılar? Şimdi olsalar ne yapacaklar yani? Değişen ne?
Çünkü aynı yüzler, aynı insanlar, aynı şeyler var olduğu sürece bu Türkiye'nin pek adım atabileceğini zannetmiyorum. Aynı yerde sayıklıyoruz yani şu anda.
Ali Babacan'ı tanıyorum. Kendisini seviyordum zaten bakan olduğu sırada. Ama Abdullah Gül olsun, Ahmet Davutoğlu olsun. Yani hoş bakıyorum ben. Kurulması gereken bir şey. Geç kalınmış bir şey hatta daha doğrusu.
Yani güven duyuyor musunuz derken şöyle bir şey. Şu an kopukluk yaşandı ama bana göre hani diyorsunuz ya 2019'da tekrar şey olacak diye. Bana göre 2019'a kadar bunlar zaten veyahut da 2019'dan sonra AK Parti bölündü ama 2019'dan sonra bana göre tekrar bunlar birleşecek.
Güven bitti onlara. Benim zaten hiç güvenim yoktu.
Şu anda İstanbul Belediye Başkanı ismini unuttum ben gene.
Ekrem İmamoğlu.
Ha, Ekrem İmamoğlu neden böyle bir şey oldu? Çünkü yeni bir yüzdü. Sert bir dille geldiği için insanlar buna ihtiyacı var artık. Hani herkesin yanlışları olabilir. Doğru eksileri tabii ki vardır muhakkak. Şu anda o tam mı? Bence değil. Ama insanlar ona bir şans vermeye karar verdi. Böyle bir oluşuma insanlar yine şans verir.
AK Parti'nin 2002'deki ruhu diye düşünüyorum ben bu partinin. Yani ilk başlangıç ama daha sonra yine aynı çizgiye dönüşecek diye düşünüyorum.
Ben başarılı olacağını zannetmiyorum yani. Ben başarılı olacağını, yani bunlar daha beraber ilk ekipte bunlarla beraberdi ve çok başarılı oldular. Ama bunlar Türkiye'de yine böyle birlik, mesela bir Ali Babacan, Davutoğlu, Sayın Gül, yani bunların beraber olmaları Türkiye için daha iyiydi. Ben öyle düşünüyorum yani.
Hepsini bir araya getirdiğinizde güven veren bir şey olmuyor. Neyi yapabileceksiniz? Ne vaat ediyorsunuz? Çıkın eğer bir cesaretle halka bir söyleyin bakalım. Ben halk tabanında bunun bir getirisini kendilerine hiçbir şekilde bir faydası olacağını düşünmüyorum.
Eskiden otobüs, metrobüs, sosyal haklar, adalet duygusu, Sağlık Bakanlığı, sağlık hakları gibi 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 bir dolu şeyler varken o dönemlerde benim yaştaşlarım o dönemlerde bu argümanlarla oy vermişti belki. Ama şimdi müthiş bir yeni nesil var. Yeni neslin heyecanını hesaba katmak gerekir. Yeni nesil acaba Ali Babacan'ı kendinden hisseder mi?
Bütün mesele bu.
Biz ileriye gitmiyoruz. Biz belki de yıllardır yerimizde sayıyoruz. İleriye gittiğimiz yok. Tamam, bazı şeyler yapılıyor. Ne bileyim, yol çalışmaları bilmem neler. Bunları inkar edemeyiz. Ama onun dışında elle tutulur bir ilerleme yok.
İnsanlara umut vaat edecek projelere çok ihtiyacı var ülkenin. Yani diş, iç, her tarafta ülkenin bence çok köklü bir değişime ihtiyacı var.